Samsunspor Teknik Direktörü Erhan Altın, transfer, kamp ve hedefler konusunda önemli açıklamalarda bulundu.
Bundan dolayı. Hocamızı da tebrik ettim. Hüseyin Kalpar'ı da söyledim. Allah razı olsun. Ona da teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir takım kurmuş. Karakterleri sağlam bir takım kurmuş. Bize teslim.
Basın mensuplarının sorularını içtenlikle yanıtlayan Altın, geçen yıl finale çıkma başarısı gösteren takıma ve teknik direktör Hüseyin Kalpar'a da teşekkür etti.
Şu anda e, iskelet kadromuzu koruyoruz. E, fazla giden kimse olmadı. E, katacağımız arkadaşlarımız da var. Onların çalışmasını yapıyoruz yönetimimizle birlikte. E, Samsun, e, Samsun'a ve Samsun taraftarına layık hem futbol adına hem de kadro adına güzel bir oluşum içerisindeyiz. Allah nasip ederse bunu hep birlikte en kısa sürede paylaşacağız zaten. Giden e, oyuncuların yerini doldurmak. Artı e, eksik olan bölgelerimiz var. E, futbol rekabet oyunudur biliyorsunuz. Bu rekabet ortamında her bölgede e, benim felsefemde iki kişinin olmasını istiyorum. Aynı eş değerde iki kişinin olmasını, birbirini zorlamaları adına. Çünkü herkes birbirini zorlarsa başarı gelir. Biz bunu yönetimle birlikte, başkanımla ve yönetimle birlikte paylaştık bunu. İnşallah bunu hayata geçireceğiz. En kısa zamanda hayata geçireceğiz.